Aman, Ya Rab aman, Ya Rab aman. Havayla Adem'den, o dem ile bu demden ağam eyleri. Avkelen hava yirmi sekizde, Adem otuz üçü bulmuştur. Hava yirmi sekizde, Adem otuz üçü bulmuştur aman ey, ey. Adem'de hamaylı vardır, havada hamaylı yoktur. Adem'de mıhladoz vardır, havada mıhladoz yoktur. Havanın mıhladozu ağaçta çeker, taşta çeker havanın mıhladozunu. Ya Rab aman, Ya Rab aman. Hava mıhladozunda, havanın mıhladozunda her şeyi çeker. Ak ya Rab, karşıdan kuzu geçse, vezbinde çocuk olsa kuzuyu çeker. Her hangi eşya olsa hava çeker ama mıhladozu çeker hey. Ak ya Rab aman. <clears throat> Adem'in mıhladozu arşa çıkar, havanınki yeri çeker. Ya tebib aman eyleri. Hava kırk günde keremete erir. Hava, hava kırk günde keremete erir. Ak ya Rab aman ya tebib ey. Adem kırk senede ancak hakkı görür. Adem kırk sene ibadet etse ancak hakkı görür. Selamullah böyle Adem'in mıhladozuna verir ya Rab aman. Selamullah Adem'in mıhladozunu belə verir eyleri. Ak ya tebib ey. <coughs> Havanın ciğerinden süt yapar. Adem'in menisinden süt yapar. Hava ciğerinden gösküne süt yapar. Adem menisinden süt yapar. Ey, ey. Adem'in hakkında eyleyin zatı. Adem otuz ikidir, hava yirmi sekizdir. Hikmeti katı hey.
Havanın üstü olsa kurban keser. Havanın üstünde nesne olsa kurban keser. Bir de kız olsa kurban keser. Ey, ben kurban. Yoksa kurban kesemez. Ak Adem her anda avkelen yedi yaşından yetmiş yaşına veyahut dahi nice bin yaşına kurban keser Adem hey. Hava kesemez, ana halı vardır havada. Çünkü ana halını havanı söyleyeyim de dinen canlar Adem'le ben ya Rabbi aman ey. Ak İblis cennetten çıkmıştı. İblis cennetten çıkmıştı. İstedi cennete gire. Adem'e hille yapmak için dedi bu ağaç ne güzel ağaçtır. Bu da ağacına sen bundan yesen dahi hiç cennetten çıkmazsın. Ben bir ihtiyar oldum. Yemedim bu cennetten. Aa, kocaldım heyleri. Hava Adem'e dedi gel yiyek de ben gördüm ihtiyarı. Kocalmış. Hiç demedi iblistir. Ah ya Rabbi aman. Netti etti Adem'e. Adem'e ondan yedirdi buğda ağacından. Adem'in bevli yoktu. O zaman bevl olmak için bütün azeleri şişti. yirmi sekiz Allah yirmi sekiz şişmedi. otuz iki şişti. O zaman Adem yirmi birinci noktasından bir delik çıktı ya Rabbi aman ey. Bütün onu üstüne sildi. Abdest taharet işte ondan kalmıştır. Ne güzel koktu diye. Aman ey eyler ey. Havada o işi yaptı hemen kendinde. Adem de yaptı kendinde. Yaptı ya abdest taharet aldı. Koktu diye bakar. İşte onun ismi abdest taharet oldu. Hey, buğdanın içinden çıkması ya Rabbi aman ey. Adem'e attılar cennetten. Biri sekizinci kapıdan, biri yedinci kapıdan, biri maruf kapısından, biri maşruf kapısından. Ya Rabbi aman ileri. Biri Cidde kapısından, biri Serengip kapısından. İleri taşı oldu tamam. Adem'in dalı üşüdü. A- Adem Dalım üşür, sen yat. Hava yattı, dalı üşüdü, Adem'in dizleri üşüdü. İşte orada aldı. Hebili kabile sözü tamam olsun bir bu arada arada. Hebil oldu, kabil oldu, tamam olsun sırada. Adem Nergin'i orada buldu. Söyleyeyim de şimdi dinleyin canlar. Aa, Adem'in suçu çok çalışır. Yılanın suçu eli ayağı yoktur, sürünür. Tavsa kuşunun suçu üstü güzel ama ayakları çirkin. Havanın suçu hayız getirir, işte kan boşaldır. Ak yara aman, ee, suçların başında olduk mestana. Kimin küfre doldu, kimin imana. Münkürler la dedi, biz illa dedik. İşte burada saf saf olduk, durduk divana. Ya Rab aman, bu yetmiş ikinin işidir. yetmiş ikinin işidir ya Rab aman. Ya tabip, söylesem de sözün tamam olmaz. Çünkü ciğerinden süt gelirse arsız olur, aman olur, zaman olur. Kadınlar üç, üç türlü kadın vardır. Biri köpek, biri eşek, biri de kadın. İnne nufun zamanı olmuştur bu iş ya Rab amanı. Hancı yazdım söyleyeyim de eyle niyazı. Nuh Aleyhisselam'ın yoğdu o zaman kızı. Allah iki tane kız halk etti, bir köpekten bir de eşekten. Oldu tamam hebili kabili sülalesinden kız oldu. Adem'in sülalesinden kız oldu. Eşeğin sülalesinden, köpeğin sülalesinden de Ham'la Sam evlendi. Lem de Hebil'in Kabil'in nesliyle evlendi, Adem'in nesliyle. İnnallahü Teala şimdi kadınlar hem azgındır. <clears throat> Dünyada yirmi sekiz kadın vardı. Ya tabi ileri yirmi sekiz kadın erenlerin babında. Söyleyeyim de şimdi eşidin hakkında. yirmi sekiz kadının <clears throat> Aa, kalan yirmi sekiz kadının söylümde dinleyen canlar. Birisi Resulullah doğmuştur, Emine Hatun'dur ya kurban. Birisi Hacı Bektaş Veli Sultan doğmuştur, Hatem Sultan'dır ya Rab. Birisi Ali Mürteza doğmuştur, Zöhre Fatma'dır ya Rab. Birisi İmam Hasan'la Hüseyin doğmuştur, Fadime'dir ya ya Lal. Alkalem biri Veysel Karani doğmuştur, Tütüya Hanım'dır ya Rab aman ey. Birisi Aba Müslüm doğmuştur, Kelime Hatın'dır. Birisi Yahu İmam doğmuştur, Şehrmen Hatın'dır. Nece bu karılar yirmi sekizdir, erenler babında hemen ikizdir. İlla fethederim sıraya, gel de gör de buraya hey. Hancıyamda bir aşık, kudretten bağladık başı. Meymana meysara gülsime karşı ben kurban. Zöhre ile Zöhre ile sevdiğim canana karşı ben kurban ey. Hatem Sultan inna alemi, sedefte karışık buna kelamı ben kurban. Eynel hak derler hürü de vardır, birinde Şah-ı Merdana dürü de vardır. Cümleye karşı masumlar haldır. Ya Rab erenleri hancıyam diyem yeter, yeter sevdiğim yeter. Arşa çıkar tütünüm tüter, olmasın betar. La fiyade la fade ne illa la yoktur, illa la yoktur.